Merhaba gençler. Bugün mezuna kalmak mı yoksa üniversiteye gidip üniversitede Y K S çalışmak bu konusunda hemen bir hızlıca değinmek istedim. Çünkü bazı arkadaşlar işte e, aile evinde çok ciddi sorunlarım var. E, aile evinde duracağıma giderim üniversitede Y K S çalışmaya çalışırım diyor olabilir. Ya gençler bak şimdi e, depresyonda olabilirsin güzel kardeşim. Yani depresyonu Türkiye'de top on depresyon kişileri listesi yayınlansa ilk on olmasa da ilk yirmiyi zorlayabilecek bir e, insan olarak seni çok iyi anlıyorum. Değersizlik hissini, hissettiğin aşağılık kompleksini, ailen çok sana sıkıntılar yaratmış olabilir. Çok boktan şeyler yaşamış olabilirsin. Hepsini çok iyi biliyorum. Çok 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 bilmez olaydım biliyorum. Ama gençler bakın, hayatta şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman. Sevgilin, arkadaş çevren ne olursa olsun kardeşim hayatta. Öyle bir zaman gelir ki hepsi gider, yalnız kalırsın. Hiç kimse yanında olmaz. Hiç kimse ay senin ne güzel kaşın gözün varmış diye elinden tutup iş de vermez. Onun için ailen ne kadar sorunlu olursa olsun kardeşim, yani aşırı sıkıntılı olursa olsun, git çevre bölgede bulunan e, sosyal merkezlerde, kütüphanelerde ders çalışmaya çalış. Ama üniversitede Y K S çalışma hatasına düşmeyin. Bakın O B P çok kırılıyor gençler. Mezuna kalmak sizi geri zekalı yapmaz. Tam tersinden tam tersi. Mezuna kalmak daha iyi oğlum. Çünkü iyi bir bölüm için, iyi bir bölüm için, iyi bir bölüm için değer. Yani Zorttur Zort Üniversitesi'ne gitmek mi hemen daha mantıklı? Bir sene ya ailen, annen, baban aşırı cahil bir insan değilse ki Türkiye'de maalesef gençler bu konudan çok müzdarip, farkındayım, biliyorum. Ailenizle konuşmaya çalışın ve deyin ki babacığım, anneciğim, ben bir sene mezuna kalmak istiyorum çünkü daha iyi bir bölüm kazanabileceğime inanıyorum. Lütfen bakın, birçok genç bu hataya çok düşüyor. O B P tahmin ettiğinizden daha fazla kırılıyor. Yapmayın etmeyin kuzularım. Rica ediyorum, gerekirse bir sene mezuna kal. Git kütüphanede orada burada ders çalış ama üniversitede Y K S çalışma hatasına düşmeyin. Aile evinden kurtulmak için ben işte rastgele bir bölüme giderim orada çalışırım deme, yapamazsın. Kalacaksın K Y K yurdundaki tipler sorunlu mu iyi mi kötü mü bilmiyorsun. Rica ediyorum bu hataya düşmeyin gençler.